Herkese merhabalar. Bugün nasılsınız? Bu videoda deniz kızı yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü hedefimiz deniz kızının üst kısmı yapmaktır. Bir önceki videosunda deniz kızının kuyruğu yapmıştık. O videoyu izlemediyseniz hemen ilk önce ona geçin, sonra bu videoyu izleyin. Unutmadan önce size hatırlatmak istedim. Bütün yaptıklarımla Instagram sayfasında paylaşıyorum. Yaptığım oyuncakları, videoları ve fotoğrafları oradan bakabilirsiniz. Hem de benimle birlikte yapmak isterseniz Etsy mağazamdan yazılı tarifleri satın alabilirsiniz. Bütün linkler videonun altında. Şimdi kolların hareket edebilmesi için içine tel koyacağım. Gereken uzunluğu kestim ve bantla sabitliyorum. Deniz kızının kolu biraz ördükten sonra biraz elyafla doldurup içine hazırladığım teli koyuyorum. Ve böylece örmeye devam ediyorum. Örme esnasında sürekli biraz elyafla dolduruyorum kolunu. Böylece iki kolumuz da hazırdır. Kolları yaptıktan sonra deniz kızının gövdesine geçiyorum.
Gövdesi belli bir yere kadar ördüm ve kolları ekliyorum.
Kolları için telleri biraz uzun kestim. Çünkü kalan tellerden deniz kızının kafasını sabit durabilmesi için videoda gösterdiğim gibi tellerden böyle bir şey yapıyorum. Sonra da bantla sabitliyorum. Hem de sürekli azıcık azıcık elyafla dolduruyorum. Gövdesi ve kolları. Deniz kızının gövdesi bitti. Şimdi ise üstüne giyeceği şeye geçiyorum. Ve arkasına şeffaf plastik düğmeler dikiyorum.
Ve tamamdır. İkinci videonun sonuna kadar geldik. Üçüncü videosunu kaçırmayın. Çünkü son bölümde kafası, yüzü ve saçları yapacağız. Hoşça kalın.